Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TOTS'ta Serie A Tots'ları geldi arkadaşlar. Onların izleyeceğiz. Bir de Beckham'ı 95 iken yapacağız arkadaşlar. Hemen Beckham'ı 95 iken yapalım arkadaşlar. Kariyer 2 bölümünü tam bitirmeden 1 milyon jetonumuzu veriyoruz ve Beckham'ı 95 rating yapıyoruz arkadaşlar. Onun içinde XP'ler var. Bayağı 98 falan yapabiliyorum. Para yok arkadaşlar. Onun için arkadaşlar. Şuradaki ödüllerimizi, Beckham XP'sini falan toplayalım. Arkadaşlar, kariyer 2 bölümünü yayın yapabilirim. Ahmet Arkaya da beni takip etmeyi unutmayın. Şu an yeni hesap kuracağım. Orada da yayında o maçları oynayacağız arkadaşlar. Ve Serie A bölümü geldi arkadaşlar. Serie A'da güzel oyuncular var. Hemen yedeklere geleyim. Arkadaşlar, ben puanı biriktireceğim sizlerle birlikte son günlerde hem bunda paket biriktireceğim. Paket açacağız arkadaşlar. Ben şu anda 89 Mertens var elimde. İşte oyuncu ucuzlasın ya da paketler çıksın bana. Onları da alacağım. Ve TOTS sözleri de o zaman oynayacağız arkadaşlar. Buraya da ilk 95 94'lük Szczesny gelmiş. Szczesny güzel bir kaleci. Ben refleks boost'unu kullanıyorum ama kimya yapmaz arkadaşlar. Refleks boost'u ve uçması 120 mükemmel. 125 refleks. Kullanabilir bir kaleci. Bayağı kullanabilir kaleci arkadaşlar. Donnarumma'yı hiç önermiyorum. Szczesny'yi alın daha iyi. Donnarumma'yı hiç önermiyorum. Ve diğer oyuncularımıza geçelim yedekler bölümünde. Serie A diyelim 98 Muriel. Muriel inanılmaz bir kart. Anlamadım bir şekilde. Bitiricilik boost'u 123 hızlanması var adamın. 100 yaptığında 135 bitirici falan oluyor. İnanılmaz. Ve boyu 1.79, fena değil. Doğal yetenek özelliği var. Kafası da 108. Mükemmel bir kart. Kesin. Ben MDO'ları sevmiyorum. Ama fena bir kart değil. İki yönlü boost'u. Beckham'la aynı boost. İtalya Ligi kullanıyorsanız bunu da alabilirsiniz. Beckham'la aynı boost arkadaşlar. Arkadaşlar, ben 121 gen oldum bu arada. Rahat çok hızlıdır. Evet. 115 mi? 118 hızı var. Bitirici boost'u biraz kötü olan boyu 1.74 olması.
Doğal yetenek sert kafa. Ama sert taraf olunca boy fark etmiyor. 125 bitiriciliği var. Bam diye koyar bu. Bam diye %100 gol alır. Arkadaşlar, İbrahimovic neden gelmedi derseniz, neden Kasım Yıldız bileti kartını çıktıktan sonra İbrahimovic demiş ki neden benim kartımı çıkarıyorsunuz demiş ve ondan sonra FIFA'da, Fombi'de, EA Sports'ta bir kere bile kartını getirmedi arkadaşlar. Lautaro Martinez'in yerine %99.9 hak ediyordu. Arkadaşlar, SBC olarak da geleni inceleyeceğiz. Barella var. Barella fena değil. Yine arkadaşlar, yedekler bölümünde iki yönlü boost'u çok var. Kesi ve Barella şu anda. Oha. 92'lik oyuncunun 126 kısa pas, 120 uzaktan şut, uzun pası mı var? Boyu kısa 1.60 1.72 ve iki yönlü boost'u. Zayıf ayağı 5. 5 rating. İyicili oyunu bile. İkinci santrafor boost'u baya kötü. İkinci santrafor boost'u bence kötü. Bitirici iyi, hızı biraz düşük. Top sürmesi iyi, zıplaması biraz düşük. 1.85 boyu var. Ayağının dışıyla şut özelliği var. İcili de böyle. Son ustamız bu ne biçim isimde? Jim City. Jim City. Fena bir kart. Güç boost'u iyi, fena değil. 120 reaksiyon. 118 kafa, 120 güç. Top kesme 125 güç mü? 1.90'da boyu var. Gol sevinci taraftarlara gösterme mükemmel. 89 oyunculara bakmayacak arkadaşlar. İlk 11'e de bakacağız arkadaşlar. Hemen Devirij'e bakalım. Devrij. Devrij de mükemmel bir kart. Oha, 132 markaj. 132 kayarak müdahale, 122 kafa vuruşu mu? Bir de markaj boost'u. Çok iyi. Ve boyu da 1.89, fena değil. Özellikle uzun pasçı ve sert kafa. Çok güzel. Zayıf ayak reytingi de 5. Bayağı iyi. Arkadaşlar, şu anda paketimiz yok. Paket açamıyoruz. Ve ilk 11'e gelelim arkadaşlar. En düşüklerle başlayacağız. İlk ikonlarla başlayalım. Vieri. Vieri çok güzel. Şutu çok güzel. Ama işte her çok santrafor var. Güzel santrafor var. 133 bitiriciliği var ama bence bunu almayın.
Çok saçma. 100, 101 mi? 100 Messi var. Herkes var. Mbappe var, Utotti. Utotti Messi, Utotti Ronaldo var. Normal Ronaldo var. Tots. Bayağı çok şeyler var. Bunu da alabilirsin ama ikili santrafor kullanıyorsanız al bir Tots Ronaldo, bir Vieri. Bu söz ettiyken Ronaldo ne mevki? Mevkisini bilmiyorum, santrafor işte. Ve 94'lüklerle başlayalım arkadaşlar. Puanımı biriktireceğim arkadaşlar. Şu anda 900. Size de videoda göstereceğim 5 gün sonra filan. Milinkovic Savic var. Uzun pası iyi. Uzun pas boostuysa iyi. Oha! Hızı hariç bütün özellikleri yüzüstü. Şunlar sprint hızı, voley hiç önemli değil. Penaltı hiç önemli değil. Voley biraz önemli. Markaj, denge, çeviklik. Bunlar biraz önemli. Ama mükemmel kart. Ben bunu kadromda da kullanırım. Çok iyi. Sağ bek Cuadrado zaten hız makinesi bu. Adam reaksiyon bu. 120 hızı var. Kullanılabilir. Serie A'da bedava 94'lük oyuncular mükemmel gelmiş. Ama 99'luk bedava oyuncular güzel gelmemiş. Çok saçma bu. 111 şut gücü. Sağ beksin ulan, sağ beksin. 111 şut gücü ne? Reaksiyon boost'u 1.79 boyu iyi. Ve Skriniar De Vrij'in arkadaşı olarak aynı reytingle gelmişler. <laughs> Çok saçma. Ve Kaptan Boost'u. Kaptan Boost'u fena bir boost değil. Ve 1.88 boyu var. 133 markaj mı? 117 güç mü? 117 kayrak müdahale mi? Bayağı iyi kart. Bir kaptan boost'u ben kullanmıyorum. Eskiden kullanıyordum. Şimdi kullanmıyorum. Theo Hernandez. Hız makinesi. Bu Serie A'da sol bekle sağ bekle çok hız makinesi. <laughs> Alabilirim. Bilmiyorum. Marketten 3 milyon 3,5 milyona düşerse alacağım. Bu 124 reaksiyon, 120 kayrak müdahale, 107 top kesme, 112 güç. Bayağı iyi. 1.84 boyu var. Güzel bir kart. Öneririm. De Paul. De Paul. Hem top sürme boost'u hem çok kötü. Özellikleri de bir iyi değil. 120 üstü bir tane özelliği var. Alım.
Boşuna 5 milyon vermeye gitmez bence. Ve MOO kullanan kardeşlerimiz ise bence kullanmayın. İngiltere'den bayağı bir oyuncu var. Bu bence kötü. Ve Romero müdahale boost'u fena bir boost değil. Zayıf ayak reytingi 3. Ve mükemmel kart ama biraz müdahale boost'unu kullanan sayıları az. Markaj boost'unu çok kullanıyorlar. 123 markaj, 130 ayakta müdahale, 129 top sürme, 107 saldırganlık bayağı iyi. 1.85 boyu da var. Gol sevinci büyük sevinç olmuş. Ve 99'luk oyuncular Berardi inanılmaz kötü. Hem boost'u kötü. Çalışma alanına bakın. Orta orta. Çok kötü. İyi kart ama çalışma alanından kaybetti. Bir de bunu görünce ben ayıp dedim. Donnarumma kaleci refleks boost'uyla gelmiş. Ben kullanıyorum refleks boost'unu ama kullananlar çok az. Mükemmel kart ama kullananların sayısı çok az. Boyu önemli, 1.96. Gol atarsa da şey özelliği, taraftarları gösterme özelliği. 134 uçma mükemmel. Romelu Lukaku inanılmaz bir kart. Hedef oyuncu boost'u olmasa kesin herkes alır. Şutuna bak. Adamın şutuna bak. Tek şutuna bak diyorum. Bir de kafa vuruşuna bak. 130. Güce bak bir. Bir voleye bak. Bir bitiriciliğe bak. Şut gücüne bak. Şut gücü bir de boost almamış. Bu 135 olur. Çünkü hedef oyuncu boost'u 6. Bayağı düşük. Orta orta çalışma oranı bu da biraz kötü ama güzel bir kart, 1.91 boyum. Dries Mertens neden geldiğini anlamadım. Ben Insigne'nin neden geldiğini anlamadım. Mertens'in neden geldiğini anlarız. Bayağı gol attı ama Insigne neden? 139, oha. 139 hızlanma mı? 101 yapsanız bu 140 olur. Ya da kontra boost'unu 9-10 yapın, bu 140 hızlanma olur. Full. Çok iyi. Cristiano Ronaldo gelmiş arkadaşlar. Benden beklediğim pure Ronaldo. Yes boss. Ronaldo Neden ikinci santrafor boostuyla getiriyorsunuz? Delireceğim. İkinci santrafor boost'un getirme amaçları ne? Hiç kimse kullanmasın diye mi? Zaten 101 bedava alamıyoruz zaten. Bir de bu para yatırıp alanlar ise kullanmıyor, direkt satıyor. Bu ne? Arkadaşlar oyuncularımız böyle bitti. İşi imkansız olan Maldini'ye de bakalım. Diyecek hiçbir şey yok. 140, 140, 140. 3 tane özelliği 140 olması gerek. Evet, 140 reaksiyon. Hayır, daha fazla. 140 reaksiyon. 140 markaj. 140 top kesme. 140 güç. 100, 140 top kesme. Bir de boost almamış hiç. Bir de kaptan boost'u. Stoperlerde güzel. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardır. Arkadaşlar bu arada 122 gen oldum ben. Arkadaşlar videoya girerken 121 geldim. 122 gen oldum arkadaşlar. Fofana'yı 91 yaptım. Bir de Youri Tielemans 91 yaptım arkadaşlar. Bunu 192 yapmak istiyorum. Daha XP'ye ihtiyacım var. Avantaj puanı da böyle 605. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar Omlet Arcade'da ki kullanıcı adımı yorumlara bırakıp sabitleyeceğim. Oradan da canlı yayınıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.